Merhaba iki A Çalışkan Arılar sınıfı. Sizlere kucak dolusu sevgiler. Karşınıza sınıf ortamına çıkmak isterdim ama ne yazık ki siz de biliyorsunuz, dünyamız ve ülkemiz çok kötü bir süreçten geçiyor. Koronavirüs dünyanın bütün ülkelerine olduğu gibi Türkiye'mize de girdi ve okullar tatil edildi. İnşallah en kısa zamanda bu kötü günler biter, tekrar okulumuzda buluşuruz. Sizden isteğim, lütfen evinizden çıkmayın, büyüklerinizin sağlığını ve kendi sağlığınızı tehlikeye atmayın. Herkesin eğitim videolarını ve benim verdiğim görevleri eksiksiz şekilde yerine getirdiğinden hiç şüphem yok. Size bugün Türkçe dersiyle ilgili yeni bir konu anlatacağım. Ama derse başlamadan önce sabahleyin yaptığımız selamlaşmalar vardı. O selamlaşmayı çok özledim. Hep birlikte tıpkı sınıfta olduğu gibi canlı bir şekilde bir selamlaşma yapalım mı? Hadi o zaman hep beraber. Günaydın çocuklar. Nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Şimdi beni dikkatle dinleyin. Sevgili öğrencilerim, öncelikle Türkçe defterinizle beraber kurşun ve kırmızı kaleminizi hazırlayın. Hepiniz biliyorsunuz, daha önceki derslerimizde zıt anlamlı ve eş anlamlı kelimeleri öğrenmiştik. Şimdi size anlatacağım konu ise ekranda gördüğünüz gibi eş sesli ya da sesteş kelimeler. Peki ne demek eş sesli sözcükler? Hep birlikte bakalım. Eş sesli sesteş kelimeler. Yazılışları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli ya da sesteş sözcükler denir. Bir daha tekrarlayalım. Yazılışları aynı fakat anlamları farklı olan sözcüklere eş sesli ya da sesteş sözcükler denir. Hemen örneğe bakalım. Örnek kelimemiz bin. Cümle içinde de değerlendirelim. Babam bin liraya fırın aldı. Burada bin sayı anlamında ya da para anlamında kullanılmış. İkinci cümlemize bakalım. Abim ile ata bindik. Burada bin ise binmek anlamında kullanılmış. Resimde de görüyoruz. Çocuk ata binmiş. Arabaya da binebiliriz. Açıklamaya bakalım. Yukarıdaki örnekte gördüğünüz gibi bin sözcüğü birinci cümlede sayı anlamında, ikinci cümlede ise bir şeye binmek anlamında kullanılmıştır. Evet çocuklar, şimdi örneklerimizi çoğaltabiliriz. Sıra sizde Çalışkan Arılar sınıfı. Aşağıdaki örneklerin iki farklı anlamıyla cümleler kuralım. Örnek kelimelerimiz gül, yüz, yağ, yaz ve çay.
Gül kelimesiyle ilgili iki cümle kuruyoruz. Birinci cümledeki anlamıyla ikinci cümledeki anlamı farklı olması gerekiyor. Benzer çalışmayı yüz, yağ, yaz ve çay kelimeleriyle de yapıyoruz. Sayın velilerim, burada videoyu durdurup öğrencilerimizin cümleleri tamamlamalarını bekleyelim. Sonra da benim hazırladığım örnek cümlelerle karşılaştıralım. Bakalım benim örneklerim sizin örneklerinize benziyor mu? Önce gül kelimesiyle başlıyoruz. Birinci cümlemiz anneme gül aldım. İkinci cümlemiz arkadaşım bana güldü. Yüz kelimesine geçiyoruz. Birinci cümlemiz ikişerli yüze kadar sayarım. İkinci cümlemiz sabah kalkınca yüzümü yıkadım. Yağ kelimesine geçiyoruz. Birinci cümlemiz az önce çok yağmur yağdı. İkinci cümlemiz yemeğin yağı fazla olmuş. Yaz kelimesine geçiyoruz. Birinci cümlemiz yaz mevsimi yaklaşıyor. İkinci cümlemiz ben günlük yazıyorum. Çay kelimesine geçiyoruz. Birinci cümlemiz çay içmeyi çok severim. İkinci cümlemiz babamla çayda balık tuttuk.
Çocuklar, bugünkü dersimiz burada sona erdi. Görüşmek üzere, hoşça kalın.